Kanal İstanbul nedir?
Kanal İstanbul vatana ihanettir. İstanbul'un büyük bir deprem beklediğini Sağır Sultan bile duydu. Olası bir depremde üç tarafı denizlerle çevrili bir şehirde yaşayan 4-5 milyon insanın başlarına bir şey gelse kaçabilecekleri tek güzergaha bir set çekip onları bir adaya hapsetmek, o insanların canı üzerinden ticaret yapmaktır. Olası bir depremde o kanala yapılacak altı köprü, bırakın insanların tahliye olmasını, kimse gidiyor olmasa bile sadece kurtarma için gelecek iş makinelerinin geçişine bile yetmez. Katarlılar boğaz manzaralı villalarda otursun diye insanların hayatlarıyla oynuyorlar. Adalet ve Kalkınma Partisi'ni destekliyor olabilirsiniz ama siz kendi fikirleri olan bireylersiniz. Lütfen açın gözünüzü. Her koşulda liderinize biat etmek zorunda değilsiniz. Bu videoyu ideolojik kimliğinizle değil, o bölgede yaşayan bir insan olduğunuzu düşünerek izleyin lütfen. Profesör Doktor Naci Görür gibi birçok deprem bilimci Kanal İstanbul'un İstanbul'u depreme karşı daha kırılgan hale getireceğini defalarca dile getirdi. Onu Hatay konusunda dinlemedik. 50 bin canımızı kaybettik. Bari bu sefer dinleyelim. Tekrar söylüyorum. Kanal İstanbul vatana ihanettir.